Canım öğrencilerim, yeniden hoş geldiniz. Sizlerle birlikte kampımızda on sekizinci gündeyiz ve on sekizinci günde on sekizinci testin çözümünü yapacağız bu videoda. on sekizinci testin konusu canlılar dünyası ile ilgili karışık sorulardan oluşuyor ve birinci soru. Aşağıda Felis catus yani evcil kedinin filogenetik sınıflandırmada yer aldığı bazı birimler şematize edilmiştir. Numaralandırılmış kategorilerin doğru eşleştirmesi aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diye soruyor bize. Bakalım. Birden başlayalım. Bir de gördüğün üzere burada hem eklem bacaklı hayvanlar var, şöyle büyüteyim. Hem derisi dikenliler, hem solucanlar, hem de mercanlardan örnekler verilmiş. Yani burada ne var? Burada şu anda omurgasız çok sayıda hayvanımız var. Baktığımda omurgalı, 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 omurgalı ve yine omurgalı örnekleri verilmiş. Tiklediklerimde omurgalı canlılar. Şöyle biraz küçültelim, soru sığsın. Evet. Demek ki bir numaralı yapı olsa olsa verilenler içerisinde ne olabilir? Hayvanlar alemi olabilir. Şimdi seninle birlikte ikiye bakalım. Balık, kuş, memeli, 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 memeli örnekleri verilmiş. Balıklar, kuşlar ve memeliler bildiğin üzere omurgalılar şubesinin sınıflarıdır. Buna göre omurgalı şubesi iki ile gösterilen birim olmalı. üçe baktığımda at var, aslan var ve bir takım kediler var. O zaman üçünde ne olması gerekir? Örneğin memeliler sınıfı olması gerekir. Dörde baktığımızda gördüğün gibi yakın akraba olan aslan ve kediler verilmiş. O zaman bunun da ne olması gerekir? Kedigiller olması gerekir, özür. Kedigiller ailesi olabilir, yani dört. Şimdi beşe baktığımda ise kedi cinsi olmalı bunlar. Çünkü bayağı yakın akraba kediler görsel olarak bana gösterilmişler. Buna göre seçeneği, uygun seçeneği bulacak olursak cevabımız ne olur? Ceyhan seçeneği olur. Ve geldik seninle birlikte ikinci sorumuza. Filogenetik sınıflandırmada kullanılan Sesleria alba olan ve halk arasında akbozkır yumağı denilen bitkinin ribozomal R N A'sı analiz edilerek nükleotit dizisi tespit ediliyor. Ardından bu dizi canlıların R R N A nükleotit dizisi ile karşılaştırılıyor. Buna göre Sesleria alba adlı bitkinin numaralandırılmış bitkiler ile R R N A nükleotit dizilerinin en çok benzeyenden en az benzeyene doğru sıralaması hangi seçenekte verilmiştir diye soruyor bize. Bakalım şimdi. Sesleria cinsi olan bir canlı görüyorum, mor çimen. O zaman en çok benzeyenin verilenler içerisinde iki numaralı canlı olduğunu görüyorum. Sonrasında baykuş, bakteri ve kızılcık, süs kızılcığı verilmiş. Olsa olsa verilen canlılar içerisinde bitkiye en çok benzeyen bitki olmalıdır demek durumundayım. Çünkü diğerleri gördüğün gibi biri hayvan, biri bakteri. O zaman mecburen biri alıyorum. Peki şimdi geldim. Peçeli baykuş mu, Helicobacter pylori mi? Hemen hücre yapısına gidiyorum. Peçeli baykuş ökaryotik bir canlı iken Bakteri prokaryotik bir canlı. E buna göre düşünmeye başlıyorum. Bitkiye en çok benzeyen prokaryotik bir canlı mı olmalı, ökaryotik bir canlı mı olmalı? Tabii ki de ökaryotik bir canlı olmalı diyorum. O zaman hemen üçü alıyorum. En uzak akraba da o zaman bakteri olan canlıdır diyorum. Gördüğün üzere buna uygun seçenek nerede var? Bursa'da var. Ve ikinci soruyu Bursa seçeneği olarak işaretleyip seninle birlikte hemen üçüncü sorumuza geçiyoruz. Bir bakteriyolog sadece oksijenli solunum ile A T P üreten ve zatürre etmeni olan Streptococcus pneumoniae adlı bakteriyle çalışmaktadır. Bakteriyolog bakteriden hazırladığı preparatta aşağıdaki yapılardan hangisini gözlemleyemez? Bu bir bakteri. Bakteride bulunan yapıları gözlemlemeli. Buna göre hücre duvarı bulunur, gözlemler. Ribozom bulunur, gözlemler. D N A ve R N A hücresel organizasyon gösterdiği için bulunur, gözlemler. Kapsül patojen bir bakteri olduğuna göre, ki zatürre etmeni olması onun patojen olduğunu bize hemen düşündürdü. Kapsülü de gözlemler ancak mitokondri gözlemleyemez. Çünkü mitokondri çift katlı zarlı organel olup prokaryotik bir bakteride bulunamaz. Peki oksijenli solunum ile ilgili E T S elemanları nerededir? Bu bakteride hücre zarı kıvrımlarındadır. Geri kalan enzimler ise sitoplazmada bulunmaktadır. Buna göre üçüncü sorumuzun doğru cevabı da Bursa seçeneği olur. Ve geldik seninle birlikte dördüncü sorumuza. Burada hayvanlar ile ilgili bir takım özellikler var. Şimdi sorumuza başlayalım. Hatta canlılar, canlı alemleriyle ilgili özellikler var, özür dilerim. Canlı alemlerinde gözlenen özelliklere sahip organizmaların temsil ettiği sistematik birimlerin en geniş kapsamlı olandan en dar kapsamlı olana doğru sıralanışı hangi seçenekte verilmiştir diye soruyor bize. Şimdi embriyonik gelişimi plasentada tamamlayanlar bildiğin üzere plasentalı memelilerde var. Yani çok geniş bir kapsam değil. Akciğerde alveol bulundurma memelilerde var. Biraz daha geniş bir kapsam. Kapalı kan dolaşımına sahip olma hem örneğin solucan gibi omurgasız hayvanlarda var ve sonrasında tüm omurgalı hayvanlarımızda var. Evet, biraz büyüsün. Heh. Bayağı geniş bir kapsam oldu. Ribozomda enzim sentezine dikkat et bak. Tüm canlılarda var. En geniş kapsamlı şu anda dört. dört ile başlayacağımız netleşti. Sinir şeridi sırt bölgesinden geçenler ise kimlerdir? Omurgalı hayvanlarımızdır. Buna göre en geniş kapsamlı olan kim oldu? Gördüğün gibi dört oldu. Peki sonra kimi almam gerekir? Omurgalı ve omurgasız, yani hayvanlar aleminde görülen özelliği almam gerekir. Peki sonrasında kimi almalıyım? Omurgalı şubesinde görülen sırttan geçen sinir şeridini almalıyım. Ardından bir dar kapsamı memeli sınıfı olmalı. O zaman ikiye almalıyım. En dar kapsamlıysa plasentada embriyonik gelişimini tamamlama olan bir olmalı. Peki buna göre doğru cevabımız ne oluyor dersen, evet, doğru cevabımız gördüğün gibi Denizli seçeneği oluyor. Ve seninle birlikte artık beşinci soruya geldik.
Protist aleminde yer alan bir canlıda durumlarından hangileri gözlenebilir? Sitoplazmada dağınık ve halkasal D N A prokaryotlar var. Prokaryotlarımızda var. Bildiğin gibi protistler ökaryotik hücre yapısına sahiptir. Bir gitti. İnorganik madde oksidasyonu ile besin sentezi kemosentezdir. Kemosentezi de dünyada sadece bazı prokaryotikler yapabilir. İki de gitti. Dokusal yapı içeren organlara sahip olma bu gelişmiş canlılarda var. Bu da gitti. Kontraktil kofullarla boşaltım ise tatlı suda yaşayan çepersiz protistlerde var. Hemen aldım, cevabım D olacak. Devam ediyorum. Fotoototrof türlerde hücre zarında E T S elemanları ve klorofil pigmenti bulundurma fotoototrof prokaryotiklerde var. Bu da gitti. Buna göre sorumuzun doğru cevabı gördüğün gibi Denizli seçeneği oldu. Ve sırada altıncı sorumuz var. Diyor ki altıda bakterilerin sınıflandırılmasında kullanılan yöntemlerden biri kimyasal boyalarla boyanmalarıdır. Gram boya en yaygın kullanılan yöntem olup aşağıda şematize edilmiştir. Verilenlere göre yukarıdaki bakterilerin sınıflandırılmasında gram boyama yanında aşağıdaki kriterlerden hangisine dikkat edilebilir? Peki bakterilerde embriyonik gelişim var mı? Yok. O zaman embriyonik gelişim benzerliğine bakma şansım var mı? Yok. Homolog organ, organları yok ki homolog organa bakalım, gitti. D N A nükleotit dizilim benzerliğini hemen aldım. Bu zaten tüm canlılarda bakabileceğim ortak bir özellik. Histon proteinlerinin amino asit dizilim benzerliği, histon proteini de yok. Analog organ, organı da yok. Buna göre sorumuzun doğru cevabı gördüğün gibi Ceyhan seçeneği olur. Ve geldik yedinci sorumuza. Aşağıdaki alemlerden hangisinde üyelerin tümü hücrenin kendisi bir organizmadır hipotezini destekler? Üyelerinin tümü hücrenin kendisi bir organizmadır hipotezini desteklemek için tümünün tek hücreli olması gerekir. Verilenler içerisinde hangisi tek hücreli onu bulacağız. Mantarlarda çok hücreli türler var. Protistlerde çok hücreli türler var. Bitki ve hayvanların tamamı çok hücreli ama bilinen arkeler bildiğin gibi tek hücrelidir. Buna göre yedinci sorumuzun cevabı da Ceyhan seçeneği olur. Ve geldik sekize. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi farklı alemlere ait iki canlının ortak özelliği olamaz diye sormuş bize. Bakalım. Sitoplazmada halkasal D N A bulundurma. Hem bakterilerde var hem arkelerde var. Gitti. Sinir, e, sinir sistemi ile homeostasiyi sağlama. Dikkat, bu çok spesifik bir özellik. Sadece hayvanlarda var. Bak tek. Cevap çıktı ama devam ediyorum. Işık enerjisini soğuran pigmentlere sahip olma. Örneğin fotosentez yapabilenleri düşünelim mesela burada. Bakteri olur, protistler olur, bitkiler olur. O zaman bu da gitti. Hücre duvarı bulundurma bakterilerde var, arkelerde var, protistlerin bazı gruplarında var, mantarlarda var. O zaman bu da gitti. Bitkilerde de var. Bitkinin başı kel değil, onu da hemen ekleyelim. Tek hücreli olma kimlerde var? Bakterilerde var, arkelerde var, protistlerde görüyorum bazı örneklerde, mantarlarda görüyorum bazı örneklerde. Buna göre bu da gitti. Sorumuzun doğru cevabı ne oldu o zaman? Bursa seçeneği oldu. Ve geldik seninle birlikte Dokuzuncu sorumuza. Diyor ki dokuzuncu soruda mantarlar aleminde sınıflandırılan canlılar ile ilgili özelliklerinden hangileri gözlenebilir? bir. Kitin yapılı hücre duvarı tabii ki de gözlenir aldım. Heterotrof beslenme tabii ki de gözlenir aldım. Spor ile üreme elbette ki gözlenir aldım. Hif adlı lifli yapılardan oluşma elbette ki gözlenir aldım. Ama tozlaşma kimlerde var? Polen oluşturan bitkilerde var, almıyorum. Buna göre sorumuzun doğru cevabı Denizli seçeneği oluyor. Ve geldik seninle birlikte onuncu sorumuza. Diyor ki kolşisin adlı bazı kimyasal maddeler hücrelerde bölünme sırasında İ ipliği oluşumunu engellemektedir. Buna göre bölünmeye başlayan ortamda hücrelerinin bulunduğu ortama kolşisin ilavesi yapıldığında hangilerinin bölünmeye devam etmesi beklenir? Böyle sorularda yapmam gereken şey ne? İ ipliği oluşumunu düşünmek. Bakteri ve arkelerde İ ipliği oluşumu bildiğin üzere yoktur. Dolayısıyla İ ipliği oluşmadığı için kolşisin bunlarda bölünmeye engel olmaz. O zaman cevabım bir ve ikiyi kesin içermeli. Bitki ve hayvanlara gelirsek bu canlılarda İ ipliği oluşumu vardır. Dolayısıyla kolşisin ilavesi İ ipliği oluşumunu engeller ve dolayısıyla da bölünemezler. O zaman bölün, bölünemeyeceklerine göre bölünmeye devam edenler İ ipliği oluşturmayan canlılar olan bakteri ve arkeler olup sorumuzun doğru cevabı Bursa seçeneği olmakta. Ve geldik seninle birlikte testimizin son sorusuna. Mikoriza mantarları iletim demetleri bulunan bitkilerin köklerine yerleşir ve yüzey alanını artırarak bitkinin topraktan daha çok su ve mineral almasını sağlar. Bitki de mikoriza mantarına besin temin eder ve bu birliktelik mutualist yaşam örneğidir. Verilenlere göre mikoriza mantarı bitkilerden hangileri, hangileriyle mutualist yaşam kuramaz? İletim demeti olanla kurar, olmayanla kuramaz. Buna göre iletim demeti bildiğin üzere, kara, bildiğin üzere kara yosunlarında yok. Kuramaz. Açık tohumlularda iletim demeti var. Tek çenekliler kapalı tohumlu olup yine iletim demeti bulunan gelişmiş bitkilerdir. İki çenekliler de iletim demeti bulunan gelişmiş bitkilerdir. O zaman bunlarla kurar. Bizden kuramazı istediği için sorumuzun doğru cevabı iletim demeti bulundurmayan karayosunu olup yalnız bir Adana seçeneğidir. Evet canım öğrencim, seninle birlikte bir testi daha bitirdik. Son, yavaş yavaş kampımızda ilerliyoruz ve bu ünitenin sonuna doğru geliyoruz. Lütfen daha fazla tekrar yapmayı, daha fazla soru çözmeyi ihmal etme. Bir sonraki derste soru çözümünde görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kal, hoşça kal.